Joss Jamon. Çite oturan Bıyıksız Jack ve Sahtekar Bill. Sonra Kızılderili Joe.
Durun. İleride bir çiftlik var. Gidip yerle bir edelim.
Ne diyorsun Düldül? Çok sıcak bir karşılama değil mi? Etraf çok sessiz. Salonda kötü olaylar yaşanmış galiba. Bankada soyulmuş.
Bu onlardan biri. Kasabayı yerle bir eden kanunsuzlardan biri bu. Asalım onu.
Evet, asalım onu.
Evet, asalım.
Evet, onu hemen şu ağaca asalım.
<laughs> Bunu hemen Joss'a anlatmalıyım.
Yanılıyorsunuz. Ben adil bir yargılanma istiyorum.
Evet ama seni astıktan sonra son bir arzun var mı kovboy?
Bunu düşünmeye hiç zamanım olmadı ki.
Alarm! Komşu kasaba saldırıya uğramış çocuklar.
Gördünüz mü? Size suçsuz olduğumu söylemiştim. Onlardan biri olsaydım şimdi burada olmazdım herhalde. Gerçek suçlular serbest dolaşıyor.
Sakın ona inanmayın, o da onlardan biri. Hemen asın onu.
Haydutları yakalamam için bana 6 ay verin. Eğer başaramazsam gelip asılmayı kabul ediyorum.
Neden olmasın? Peki.
6 ay sonra burada olacağım. Bunun için yemin ediyorum size.
İşler yolunda. Kimse şikayet etmesin. Üstelik o masum adam bizim yerimize asıldı.
Sınır kasabasına yaklaştık. Sonunda geldik. Son olarak da burayı soyacağız.
Yabancı haydutlar. Umarım sadece geçiyorlardır.
Yağmur bile bize hoş geldin diyor.
Herkes nerede? Bu benim asılmamı isteyen kişi.
Neden oturmuyorsun genç adam?
Ne kadar utanç verici. Çiftçiler korktukları için çiftliklerini terk etmişler.
Bu kanunsuzları durdurmak lazım.
Kimse o kadar cesur değil ki.
Yanılıyorsunuz. Onları 6 ay içinde yakalayacağıma yemin ettim ben.
Harika. Sana seve seve yardım ederiz.
Bu gece burada kalacağım. Redkit hepinize iyi geceler diler.
Redkit mi? Bu beni rahatsız etti. Bu gece onun işini bitirmeliyiz.
Ben yaparım.
Hayır, ben yaparım.
Neden ben değil patron?
Bunun için zar atalım. 12 bulan kazanır. Önce sen bil.
Aha, 13 geldi.
Hile yaptın. Sıra sende Jack.
12 geldi. Ben kazandım. 12 geldi, ben kazandım. Ben kazandım.
Aa, sanırım misafirlerimiz var. Bu onun hızını biraz arttıracak.
İyi akşamlar. Oda mı istiyorsunuz acaba?
İyi bir oda istiyorum. Kovboy nerede peki?
5 numarada merdivenin karşısında, şurada hemen.
Galiba Jack başaramadı. Onun için daha sonra üzülürüz. Şimdi bu kasabayı yerle bir edeceğiz. Önce bankadan başlayacağız.
Harika bir fikir patron.
Erken geldiniz baylar. Banka henüz açılmadı. Bir saat sonra gelin.
Veznedar sen misin?
Şube müdürü, yönetim kurulu başkanı ve aynı zamanda veznedarım ama banka henüz açılmadı.
Lütfen banka müdürüne söyler misiniz? Bütün parayı istiyoruz. Bu arada işinize son verildi Sayın Başkan. Yeni başkan olarak anahtarları sizden devralıyorum lütfen. Güle güle. Umarım yakında bir iş bulursunuz. Baylar, başarımıza içelim. Şimdi kasabalıların paralarını bankaya yatırmaları için ikna edelim.
Ya. Ya. Bu işi bana bırak patron. Size bütün paranızı Joss Jamon'un bankasına yatırmanızı tavsiye ediyorum.
Paranız Joss Jamon'da güvendedir.
Tamam, işte böyle.
Bir bira lütfen.
Mamma mia! Joss Jamin.
Bu salonun sahibi kim?
Aa, yukarıda, yukarıda Bay Joss Jamin.
Siz beni burada bekleyin.
İçeri girin.
Bu salonun yeni sahibi benim. Ne? Herkese benden içki.
Aa, teşekkür ederim, ben almayayım.
Şimdi biraz eğlenelim. Sana içki içmeni emrediyorum. Bekleyin. Şimdi sizlere asla unutamayacağınız bir ders vereceğim.
Bu kasabayı mahvetmene izin vermeyeceğim.
Bu şehrin valisi olmak için seçim kampanyasını başlatıyorum. Yakında bütün eyalet bizim olacak. Belki bütün ülkeye sahip olacağız. Şimdi iş başına. Hadi bakalım, bunları her yere asın.
Joss Jamon'a oy mu?
Joss vali adayı olmuş.
Joss Jim'ini seviyoruz.
Joss, başımız büyük dertte.
Ha, Joss Jamon bir haydut mu? Oyunuzu Red Kit'e verin.
Redkit Joss Jamon'ı hapse gönderecek. Ona oy verin.
Öyle mi? Redkit ha? Bunu yakında göreceğiz. Politik bir tartışma düzenleyin. Herkesi salona topla. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Konuşmama başlamadan önce soru sormak isteyen var mı acaba?
Evet Bay Joss, acaba...
Gördüğünüz gibi kimsenin sorusu yok. Daha güzel bir dünya için bana oy vermenizi istiyorum. Cenaze törenleri daha görkemli olacak.
Çok başarılı bir miting oldu. Ne dersin Joss?
Evet öyle. Redkit de bir toplantı yapıyormuş.
<laughs> Gidip ona bir sürpriz yapalım. <laughs>
Sayın vatandaşlar, beni dinlemeye gelen herkese çok teşekkür ediyorum buradan.
Oy verme zamanı. İlk kim kullanacak? Sonraki. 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 Sonraki.
Oy sayılırken denetleme yapma hakkın var senin.
Joss Jamon 799 oy aldı. Redkit ise bir oy aldı. Joss Jamon, sizi sınır şehrin yeni valisi ilan ediyorum.
Yaşasın, yaşasın.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Bana oy verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi savaş yeniden başlıyor değil mi?
Bill, yeni şerif olarak seni atıyorum. İşte yıldızın. Bıyıksız Jack senin yardımcın olacak. Pete, sen Maliye Bakanı oldun. Joe, sen de benim basın danışmanımsın. Şimdi vatandaşlarımızdan biraz para toplayalım bakalım. <laughs>
<laughs> Başka şansınız yok ki, bu özel tavuk vergisi.
Oo.
Park cezası. Bunu bir daha yapmayın. Yanlış yöne girdiniz. Burası tek yöndür.
Hemen ödesen iyi olur. 8 gün hapis ya da günlük 5 dolar para cezası. Bu da 40 dolar eder. Sakın bu kasabada yaşamanın bedava olduğunu sanma.
Bana bir içki ver. Çok zor bir gündü.
Elbette Bay Joss, çok zor bir gündü. Ah!
Biri bunun bedelini ödeyecek. Bilinen şüpheliyi yakala. Bunun Redkit olduğundan eminim. Hemen tutukla onu.
Sınır kasabasına mı gidiyoruz büyük baba?
Ha, evet, oraya gidiyoruz.
Senin gibi yaşlı biri için yol çok tehlikeli olabilir.
Ha, kanun kaçaklarının benim gibi yaşlı birine zarar vereceklerini hiç sanmıyorum.
İşte geldik. İnmene yardım edeyim.
Ha, yo yo, ben kendim inerim.
Çok çeviksin.
Ha, ben de oynayabilir miyim?
<laughs> Bu senin becerebileceği bir iş değil. Sen git bir uyku çek.
Büyüklerine karşı daha saygılı olmalısın evlat.
Madem çok istiyorsun bir el çevirelim bakalım, otur.
Sakın hile yapma evlat.
Hey!
Sen beni mı sanıyorsun ha?
Son duanı et büyük baba.
Bu işi sana öğreteceğim.
Aklından bile geçirme. Savunmasız bir yaşlıya saldırmana izin veremem. Kendine göre birini bul bakalım.
Salonumu kim mahvetti?
Herkes delirmiş gibi Joss. Şimdi ne yapacağız?
Önce salonu yeniden onaracağız. Daha sonra büyük bir parti vereceğiz.
Hey, bu da ne?
Aa, bu kasabadaki herkes Vali Cem'in içki davetine gitmiş. Bu çok garip.
Salona likör mü götürüyorsun?
Evet, kavga sırasında bütün şişeler kırılmış.
Ben arabamdaki her şeyi satın alıyorum.
Nerede kaldın? Parti başlamak üzere. İşte paran. Bütün içkileri içeri taşı hemen. Her şey hazır. Şimdi benim için için.
Ya, <laughs> hadi gidelim içki içelim hadi. Hey hadi. Hadi bir içki ver bana oradan. Nerede kaldı? <laughs> Oh, hey, hey, ne olur? Bize içki yerine su sattın. Al sana.
Al sana. Al bakayım.
Salonumu yine kim mahvetti? Bütün bunların Red Kit'in başının altından çıktığını biliyorum. İşte orada, yakalayın!
Korkarım yolun sonuna geldik Düldül.
Kapana kısıldı patron.
Yakalayın onu. Hadi!
Redkit adlı ünlü haydutun yargılanması salonda yapılacaktır.
Kasabadaki herkesin gelmesi zorunludur.
Pete, sen yargıç olacaksın. Kızılderili Joe, sen de savunma avukatı olacaksın. Bıyıksız Jack, sen de jüri sözcü olacaksın. Ben de savcı olacağım.
Ben de jüri olabilir miyim patron?
Jüri mi? Bu harika fikir. Daha kötüsü olamaz. Bill the Kid, Jesse James ve Dalton kardeşler ve anneleri. Bütün kanunsuzlar burada. <laughs> Aha, şimdi yüzyılın mahkemesi başlıyor işte. <laughs>
Hepinizin büyük sabırsızlıkla beklediği mahkeme başlıyor. Sanığın suçu sabit olmasına rağmen adil bir yargılama için bütün kurallara uyulacaktır.
Sınır kasabasında yargılanan Red Kit'in hikayesi. Redkit ölüm cezasına çarptırılacak.
Ya susun ya da hepinizi vururum. Söz iddia makamının.
Sayın jüri üyeleri, sayın yurttaşlar.
Jüri karar verdi. Kararı açıklıyorum. Oy birliğiyle Red Kit'in suçlu olduğuna karar verildi. Onu asın.
Sakın sözümü kesme.
Senin dediğini yapıyorum patron.
Herkes sakinleşene kadar mahkemeye ara verilmiştir.
Sayın jüri, sanık kesinlikle suçludur. Şimdi söz savunmanın.
Harika. Savunma son sözünü söyledi. Şimdi jürinin kararını alalım.
Suçlu bulunduğu Red Kit'in suçlu olduğuna oy birliğiyle karar verdik. Nasıldı patron?
Redkit, boynundan asılarak idam edilmeye mahkum edildin. Mahkeme bitmiştir.
Bu yargılamada şüpheli bir şey var.
Evet, sanki daha önceden ayarlanmış.
Evet, bu Joss denen adamdan hep şüphelendim zaten.
Evet, artık bir şeyler yapmalıyız. Evet.
Bir sorun var Joss. Sanırım halk mahkemeyi adil bulmadı. Ne yapacağız?
Sorun değil. Ben bu şehirde vali oldukça hiçbir şey yapamazlar. Şimdi salona gidelim.
Red Kit'i kurtaralım.
Onu hapisten çıkaralım.
Atım ahırda, önce onu çıkarın. Ha gayret Düldül.
Teşekkür ederim dostum.
Sorun değil, onları bekliyoruz.
Pekala, herkes beni dinlesin şimdi. Salonu kuşatıyoruz. Ateş!
Beni dinle genç adam. Ahırda iç savaştan kalma bir top var. Bu yıllardan beri durur.
Onu kullansak çok iyi olur.
Orduda bandodaydım Red. Bunu yıllardır çalmamıştım. <laughs> Eski günlerdeki gibi.
Süvariler.
Ordudan yardım istemişler.
Ateş!
Ay, ay, ay.
Dışarıda neler oluyor?
Pekala, dinleyin beni. Ordu olaya el koydu. Teslim olmaktan başka şansınız kalmadı. Şimdi teslim olun.
Evet, ben teslim oluyorum.
Şansımızın düşük olduğu hesaplandığında durumu mantıklı olarak değerlendirirsek, son derece kötü olan bu durumdan az zararla kurtulmak için teslim olmak zorundayız. Hapishanenin tatil köyü olmadığını biliyorum ama bir inadın sonunda delik deşik olmaktan çok daha iyidir. Belki iyi bir savunmayla paçayı kurtarmamız bile söz konusu olabilir. Sonuç olarak bu şartlarda hakim güçlerle uzlaşmaya gitmek oldukça mantıklı görünüyor. Ben oyumu uzlaşmadan yana kullanıyorum.
Aa, şuraya bakın. Ama Joss Jamon onlarla değil.
Adios sınır kasabası. Artık senin işin kalmadı. Yeniden seçimlere katılmayı çok isterdim. Oysa seçim bölgemden kaçmak zorunda kalıyorum. Redkit! Son duan et kovboy!
Yolun sonuna geldin Joss. Artık benimsin.
Yaşasın! Redkit Joss Jamon'u yakalamış. Yaşasın!
Dostlarını yeniden göreceksin.
Burada bizimle kalmanı istiyoruz. Bizim yeni valimiz olabilir misin Red?
Ama ben gitmek zorundayım. Bu adamları 6 ay içinde yakalayıp Los Politos kasabasına götüreceğimi söylemiştim.
Güle güle Red.
<laughs> Eğer saatim doğruysa 2 dakika sonra Redkit buradan gideli tam 6 ay olmuş olacak. Heh? Olamaz. Tam zamanında geri döndü. Ha, 5 müşteri bir müşteriden daha iyidir.
Şerif, Redkit haydutları getirdi.
Ne? Olamaz. Sen harika birisin Redkit.
Nasıl gidiyor Şerif? Bu kanunsuzları Los Palitos'a getireceğime söz vermiştim.
Olayı dramatize etme.
Pekala, doğru hapishaneye. Orada uzun zaman kalacaksın. Tabii mahkeme seni asmazsa.
Elbette ki asılacak. <laughs>
Sıra geldi senin ödülüne Redkit. Bu gece senin onuruna kasabada büyük bir parti düzenlemeye karar verdim. Neredesin Redkit?
There are guys who just figure every problem with a gun and a finger on a trigger can be dangerous, hurt someone. But problems solved much better by keeping calm and cool. My horse and me keep riding. I ain't nobody's fool.
Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way from home. Lonesome cowboy. Lonesome cowboy. You're a long, long way to